Evet doğru, balomuzun sakalı sıradan bir sakal değildir. Herkes şalı saygınlık sembolü olarak görür. Ama benim balom sakal bıyığını itibar olarak görür, evet.
Gerçekten mi baba?
Evet kızım. Benim büyük babamın büyük babası, hatta onun büyük babası da. Yani bizden önceki nesiller böyle sakal bırakırlarmış. Eğer sakalıma bir şey olsa buna dayanamam.
Ah.
<laughs>
Bakın, kahve de geldi.
Efendim kahveniz.
Hatırlamıyor musun? Ben sadece kahve içerim.
Efendim bu sade kahve zaten.
Teşekkür ederim.
Sen beni Dhruv'dan nasıl uzaklaştırdıysan Thapki, şimdi ben de seni ondan uzaklaştıracağım. Aa, olamaz.
Ne oldu Şada kızım?
Babaanne, babaanne bu kahvede kül var. Bak anne, bu kahvede kül var. Lütfen, kimse bu kahveden içmesin lütfen.
Kül mü?
Thapki bu kahvede neden kül var? Nereden gelmiş bu?
Thapki kızım. Kahveyi sen yaptın değil mi? Bir de küpü de sen götürmüştün. Nerede o küp?
Babaanne ama ben o küpü odana koymuştum.
Aşvin, git hemen o küpü getir.
Peki babaanne.
Anne, neden küpü istedin?
Ne oldu anne? Her şey yolunda mı?
Bu küp boş. Thapki, sen kahve diye sütün içine küpü mü boşalttın? Sen bize az kalsın bu kahveyi içirecektin.